Hepinize merhaba arkadaşlar. En son birinci üniteyi bitirmiştik. Şimdi birinci üniteyle ilgili hazırladığım soruları çözeceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. 432 milyon 4156 doğal sayısında milyonlar basamağındaki sayı 2 azaltılır. Milyonlar basamağım benim neresi arkadaşlar? Şimdi bölük bölük ayıralım isterseniz öncesinde. Burası birler, binler ve milyonlar bölüğüydü. Evet, ne demişti benim hangi basamağım? Milyonlar basamağım, yani 2. Diyor ki bana milyonlar basamağındaki sayı 2 azaltılır. Tamam, 2 azaltalım. Evet, 2 idi, artık ne oldu benim burası? 0 oldu, öyle değil mi? Yani 436 milyon 4156. Onlar basamağındaki rakam 1 arttırılır. Tamam. Onlar basamağı neresiydi arkadaşlar? Burası. O zaman 5 artık 5 değil. Ne oldu? 1 arttırdım. 6 oldu. Ve birler basamağındaki rakam 5 azaltılırsa, birler basamağındaki sayı 6 idi. 5 azaltırsam, yani 6'dan 5 çıkarırsam 1 kaldı. Yani benim sayım ne oldu? 430 milyon 4161 oldu. Evet. Evet, yeni sorumuz 46 milyon 218 bin 572 doğal sayısının binler bölüğündeki en büyük rakam 8'dir. Şimdi doğru yanlış diye ilerleyeceğiz. Bakalım, ilk önce bölüklerine bakalım. Birler bölüğümüz, binler ve milyonlar bölüğümüz, öyle değil mi? Şimdi bana neyi demişti? Binler bölüğündeki en büyük rakam. Binler bölüğündeki en büyük rakam 8. Evet, doğru. Geliyorum, devam ediyorum o zaman doğrudan. 2 milyon 108 bin 354 doğal sayısının birler bölüğündeki, evet birler bölüğündeki rakamların toplamı, toplayalım arkadaşlar. 3 artı 5 artı 4. 3, 5 daha 8, 4 de eklersem 12 yapacak ama bana 13 demiş, yanlış. Yani doğru cevabım ikinci çıkış olacaktı. Evet. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde A ve B bilinmiyor. A ve B'nin toplamını soruyor bana. Bakalım nasıl bir örüntü var burada arkadaşlar. 2, 2, 4, 6, 10. Nasıl ilerlemiş acaba? Evet, fark ettik değil mi? İlk önce 2 ile başlamış. Daha sonra arkadaşlar ilk iki terimin toplamı 4. Burada 3. Dördüncü terimimi nasıl bulacağım? 2 ve 4'ün toplamı 6. Bu şekilde demek ki ilerliyor. 4, 6 toplamı 10. O zaman 6 ve 10'un toplamı bana A'yı verecek. O zaman A dediğim 10 ve 6'dan 16'ymış. O zaman B ne olacak arkadaşlar? 26 artı A. B dediğimde ne olacakmış? 26 artı A yani 16. Topluyorum. 6, 6, 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde vardı. 4, pardon unuttum. 42. Şimdi gelelim, bizden ne istemişti? A artı B'yi, yani 42 artı A'mız 16 idi. Topladık 58. Evet, devam edelim.
Yukarıda verilen şekil örüntüsünde dördüncü adımda kaç tane üçgen olacak? Şimdi arkadaşlar bir bakalım. İlk adımda bir kare, bir kare, 4 üçgen var, öyle değil mi? İkinci adımda 2 kare, 2, 4, 6 tane üçgen var. Üçüncü adımda 3 kare, 3, 6 ve 8 üçgen var. Nasıl ilerliyor? Kare sayısı 1, 2, 3. O zaman burada da 4 olmalı. Üçgen sayısı 4, 6, 8. İkişer artarak mı ilerliyor arkadaşlar? O zaman yine 2 ekliyorum. Kaç üçgen oldu? 10 üçgen. Bana zaten kaç üçgen olacak demişti. O zaman 10 üçgen olacaktır. Bir bölme işleminde bölüm 24, bölen 18 ve kalan 13 olduğuna göre bölünen kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle küçük bir hatırlatma yapalım. Ne yapıyorduk bir bölme işleminde? Burası benim. Burada yazılacak olan sayı benim bölünenim. Burası bölen. Çünkü sayıyı bölen yer. Burası ise bölümdü ve kalan da benim. Burası da kalanımdı. Şimdi bakalım. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Bölen ile bölümün çarpımı eğer ki kalan sıfırsa neyi verecekti? Bölüneni verecekti, öyle değil mi? Şimdi o zaman bakıyorum kalan sıfır değil. O zaman ne yapacağım ben? Bölen ve bölümü çarpacağım. Daha sonrasında kalanı ekleyeceğim ve böylece bölüneni bulmuş olacağım arkadaşlar. Evet, yapalım o zaman. Ne demiştim? Bölen ile bölümün çarpımı, yani 24 ile 18'in çarpımı çarpalım. 24 ile 18'in çarpımı 8 kere 4 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 2 16, 3 daha 19. 1 kere 4 4, 1 kere 2 2, toplayalım. 2, 9, 4 daha 13'ün 3'ü elde var 1, 1, 2 daha 3, bir de elde vardı 4. 432 ama bitmedi. Neden? Çünkü kalanım vardı benim arkadaşlar 13. Ne yapıyorduk? Kalanı ise sonradan ekliyorduk. 2, 3 daha 5, 3, 1 daha 4, 4'ü de aşağı indirdim. Yani benim bölünenim 445'miş arkadaşlar. Şimdi Ayşe 4 bloklu bir sitede oturmaktadır diyor, değil mi? Evet. 4 bloklu bir site. Mesela işte burası A blok, B blok, C blok, D blok gibi düşünelim. Her blokta 17 kat var. Yani düşünün arkadaşlar, her bir blokta 17 kata, 17 katı olacakmış. 17 katı olacakmış. O zaman benim 4 bloğum var. Her birinde 17 kat olsa toplamda kaç kat olacak arkadaşlar? 7 kere 4 28'in 8 elde var 2. 1 kere 4 6, 68 katım var ama bakın unutmayın 68 kat. Ve her katta ise 5 dairem varmış. Yani bir katta 5 varsa 68 katta kaç daire vardır? Ne yapacağız? 68 ile 5'i çarpacağız. 5 kere 8 40'ın 0 elde var 4. 5 kere 6 30, 30 de vardı 4. Bitti. Yani kaç tane daire varmış bu sitede?
Toplamda 340. Aşağıda Mine ve Gülten'in arabalarıyla aldıkları yol uzunluğu verilmiş. Tamam. Tabloda verilen yol uzunlukları en yakın binliğe yuvarladığımızda Mine ve Gülten'in aldığı toplam yol uzunluğu kaç kilometredir? Evet. Şimdi arkadaşlar ne yuvarlayacakmışız? En yakın binliğe göre. İlk önce Mine'den başlayalım. Mine'nin ne arkadaşlar aldığı yol? 1691 kilometre. Bana ne demiş? En yakın binliğe yuvarlama yapacaksam nereye bakacağım? Yüzler basamağına. 5'ten büyük mü? Evet, 6. O zaman ben ne yapacağım? Bir sonraki binliği yuvarlıyorum ve böylece 2000 kilometre oldu. Gülten'e geldim arkadaşlar. 2952 kilometre. En yakın binliğe yuvarlayacaksam ne yapıyordum? O zaman yüzler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük. O zaman bir sonraki binliğe yuvarlayalım. 3000 kilometre. Ne demiş bana? Bu yuvarladığımızda Gülten ve Mine'nin aldığı toplam yol. Toplayalım. 2, 3 daha 5. Yani 5000 kilometre. Evet. Şimdi devam edelim. Hangileri doğrudur? Burada bakın arkadaşlar kısa yoldan nasıl yapacağız? Gelin. Şimdi bölme işlemi vermiş bana. Ben ne yapıyordum bölme işleminde? İlk önce sıfırları bir götürelim. Ne kaldı elimde? 320 ve 8. Ben sıfırı işlemlere sonradan dahil etsem. İlk önce 32'yi 8'e böldüm. 4. Bir de elimde 0 vardı yazdım. 40. Bakıyorum 40. Evet doğru. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bu tarz işlemlerde önce burada herhalde yanlış yazmışım ki zaten çoğunuz bilir 45 ile 300'ün 50 yapmayacağı. Evet yine de yapalım. Ne yapacağız arkadaşlar? İki tane sıfırı sonradan ben işleme dahil edeyim. İlk önce 45 ve 3'ü çarpacağım. 45 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 5 15'in 5'i elde var. 1, 3 kere 4 12, bir daha vardı 13. 135. Bir de 2 sıfırım vardı. Yani 13.500 olması gerekiyordu. 2 yanlış. Evet. 110 ile 2000'i çarpmamı istiyor. Ne yapıyorduk kısa yoldan? Sıfırları işleme sonradan dahil edecektik. İlk önce 11 ve 2'yi çarpıyorum. 22. Kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4 tane sıfır varsa 4 tane sıfır ekliyorum ve 220.000 buluyorum ki bakıyorum 220.000. Doğru. Yani hangileri doğru demişti bana? 1 ve 3. Yanda verilen çarpma işleminde üçgen ve kare birer rakamdır. Buna göre kare ve üçgenin toplamı kaçtır diye sormuş bana arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bakın bir çarpma işlemi var. Ben ne yapıyordum hatırlıyor muyuz? Şimdi burada alttaki sayının birler basamağından işleme başlıyordum ve sırayla çarpıp sonrasında ilk sıraya yazıyordum. Öyle değil mi? Şimdi ben 3 ile üçgeni çarpmışım. 2 yazmışım buraya. Sonra 3 ile 2'yi çarptığımda 6 vardı normalde. Ama buraya 7 yazmışım. Demek ki buradan bana bir elde gelmesi lazım. Öyle değil mi? Ben 3 ile neyi çarparsam bana elde 1'i ve 2'yi verir. Yani 12'yi verir arkadaşlar. 4'ü öyle değil mi? O zaman benim üçgenim kaçmış? 4.
Tamam, devam edelim. 3 kere 4 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde vardı 7. 3 kere 1 3 yazdım, bitti. Şimdi kare ile işleme girmiş. Kare ve 4'ün çarpımı 8. O zaman kare 2 olabilir. Devam edelim. Kare ve 2'nin çarpımı 4. Ben neyle 2'yi çarparsam 4 olur? 2'yi. Ki neyle 2'yi 4'ü çarparsam 8'i verir? 2'yi. 2 ile 1'i çarpmış 2. Anladık mı? O zaman benim karemde neymiş arkadaşlar? 2. Bana neyi sormuştu? Kare ve üçgenin toplamı. Yani 4 ve 2'nin toplamını sormuş. Bu da 6 yapacak. 4'ün karesi. 4'ün karesi. Bakıyorum 4'ün karesi. Evet, doğru. 9'un küpü. Küpünde ne yapıyorduk arkadaşlar? 9'un küpü. Evet, yani 9, 9 ve 9'un çarpımı. Evet, bakalım ama 9'un karesini vermiş burada değil mi? O yüzden 2 yanlış. 5'in karesinin değeri 25'tir. 5'in karesi ne demekti arkadaşlar? 5 çarpı 5, yani 5'i iki defa yan yana yaz ve çarp. 5 kere 5 25. Doğru. Yani bana hangileri doğru demişti? 1 ve 3. Arkadaşlar şimdi işlem önceliğindeyiz. Ne yapıyorduk? Parantezli bir işlem içeriyorsa işlemim, İlk önce parantez içinden başlayacaktım, öyle değil mi? Şimdi 13 ile 7'yi ilk önce çarpmam gerekiyor o zaman. Gelin çarpalım. 13 çarpı 7. 7 kere 3 21'in bir elde var 2. 7 kere 1 7. 2 daha 9. Yani 91'miş. Şimdi ben artık 182'yi 91'e bölebilirim ki gördüğümüz gibi 2 katı, öyle değil mi? O zaman cevabım 2. Şimdi 325 litre suyu 3 litrelik şişelere koyacaklardır. Kaç tane şişeye ihtiyacımız var? Şimdi benim 325 litre suyum var. Bunu 3 litrelik şişelere koyacaksam benim burada bunu eşit bir şekilde bölmem gerekiyor değil mi 3'e? Kaç şişe olduğunu, yani kaç şişeye ihtiyacımız olduğunu bulacağım. 325'i 3'e bölüyorum arkadaşlar. 3'te 3 bir kere var. Yazdım 0. 2'ye aşağı indirdim. Buraya 0'ımı ekledim. 2'de 3 olmadığı için 5 aşağı indi. 25'te 3 8 defa var. 8 kere 3 24. Kaç kaldı? 1. Benim 108 tane şişeye ihtiyacım var. Ama benim 1 litrem de boşta kalmaması gerekiyor. O yüzden bir şişe daha ekledim ama bir şişem, evet burada 109 şişeye ihtiyacım var. Ama 108'i tamamen doluyken diğer bir şişemin sadece 1 litrelik kısmı dolu, 2 litrelik kısmı boş olacak. Evet. Şimdi bir doğal sayının milyonlar basamağındaki rakam 8. Milyonlar basamağındaki rakam 8. Binler bölüğündeki sayı 208. Binler bölüğündeki sayı 208. Ve birler bölüğündeki sayı 463 olduğuna göre 7 basamaklı doğal sayı kaçtır diyor. Bakalım. Evet, 8.208.463. Evet. Evet arkadaşlar, değerlendirme sorularımızın sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olur sizlere. İyi dersler.